Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Stoltenberg'den İsveç ve Finlandiya açıklaması, Erdoğan'la görüştüm, anlaştık. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, sosyal medya hesabı Twitter'dan bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la telefonda görüştüğünü belirten Stoltenberg, NATO'nun açık kapı politikasından, İsveç ve Finlandiya'nın üyelik başvuruların öneminden bahsettiğini kaydetti. Türkiye'nin endişelerine değinen NATO Genel Sekreteri, tüm müttefiklerin endişelerinin dikkate alınarak çözüm müzakerelerinin sürdürülmesi konusunda anlaştıklarını kaydetti. Değerli müttefikimiz Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştüm. NATO'nun açık kapı politikası ve İsveç'i Finlandiya'nın üyelik başvuruların öneminden bahsettim. Tüm müttefiklerin güvenlik endişelerinin dikkate alınması ve çözüm müzakerelerinin sürmesi konusunda hemfikiriz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, görüşmede, Türkiye'nin NATO'nun açık kapı politikasını samimi şekilde desteklendiğini, İsveç ve Finlandiya'nın üyelik talebine dair meselenin ise, bu iki ülkenin Türkiye'nin hayati milli güvenlik menfaatleriyle ilgili tutumları olduğunu ifade etti. Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın terörizmle mücadele başta olmak üzere temel meselelerde Türkiye ile dayanışma içinde olacaklarını açıkça göstermedikleri sürece, bu ülkelerin NATO üyeliklerine müspet yaklaşmayacaklarını dile getirdi. Stoltenberg ise, Türkiye'nin güvenlik endişelerinin giderilmesi gerektiğini belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.